Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle bir Oruç Aruoba kitabını konuşacağız. Nedir o kitap? Ol An. Sevgili arkadaşlar, kitabın ismi şöyle. Ol, alt satıra inilmiş ve an. Şu şekilde yer alıyor. Ancak bazı internet sitelerinde ol, boşluk, slash, boşluk, an şeklinde de yer aldığını görüyoruz. Bunu şöyle düşünebiliriz. Yani sana sesleniyor mesela, sen ol, olduktan sonra da an. Anımsamak, anmak var ya, o şekilde düşünebiliriz. Bir de olan, yani olmuş olan gibi de düşünebiliriz. Hatta biraz da Umberto Eco'ya göre aşırı yorum yaparsak oğlan gibi de düşünebiliriz. Çünkü aradaki yumuşak Y söylenmez ya. Oğlan şu anda günümüzde sadece erkek çocuklarını ifade etmek için kullanılıyor. Ancak geçmişte oğuldan geldiğinden dolayı oğul vermek. Oradan geldiğinden dolayı kız çocuklar için de kullanılıyordu. Bu sözcükte de bir anlam daralmasından bahsedebiliriz. Oruç Aruoba söz konusu olduğu zaman bir isim verildiğinde, bu bir kitabın ismi olabilir ya da metnin içerisindeki herhangi bir bölüme baktığımızda diğer yazarlardaki gibi sığ düşünemiyorum ben. Çünkü Oruç Aruoba'nın felsefeci kimliği, okuduğu yazarlar, takip ettiği işte çeşitli felsefeciler bize bunu gösteriyor. Oruç Aruoba bir şeyi öyle rastgele yapmaz. Ya da işte sadece bir anlam üzerinden bunu kurmaz. Çünkü kendisi haiku şiir tarzında çok benimsemiştir. Çok iyi örneklerini de vermiştir. Dolayısıyla birden fazla, en az birkaç anlama gelebilecek şekliyle kullanmıştır diye düşünüyorum. Bu uzun girişten sonra kitabın arka kapağında herhangi bir yazı ya da açıklamanın olmadığını görüyoruz. Aldığım notlardan hareketle biraz kitabı tanıyarak başlayalım. Olan benim Oruç Aruoba'dan işte Zilif ve Yürüme'den sonra okuduğum 3. kitap oldu. Kitap ne kitabı? Kitap bir şiir kitabı arkadaşlar. 224 sayfadan meydana geliyor ve kitapta insan, hayat, sevgi, özlem ve yalnızlık gibi temalar felsefi arka plan ile okura sunuluyor. Sözcük sözcük ve hece hece okura dokunabilen şiirler kaleme almada usta olan Aruoba, şiirlerinin kesinlikle bir kalıba ya da kafiyeye gerek olmadığını da rahatlıkla söyleyebiliriz. İşte farklı sözcükler tercih etmiştir Oruç Aruoba bu kitabını kaleme alırken ve yukarıda biraz önce saydığım bahsi geçen temalara ilişkin de görüş ve düşüncelerini yine söylüyorum felsefi bir zemine oturtmak suretiyle şiir denilebilecek bir forma kavuşturmuştur.
Ve bunu da 224 sayfa boyunca sürdürmeyi, bunun doğal bir sonucu olarak da okuru bu konularda düşündürmeye devam etmektedir. Şimdi kitapla ilgili bu kadar tanıtımın yeterli olduğunu düşünüyorum. Oruç Aruoba okumamış arkadaşlarım olursa şu şekilde birkaç şiir örneğini gösterelim. Şöyle yazıyor. Mesela sözcük bitmiş mi bitmemiş mi anlamıyoruz. Yanına uzun bir çizgi koyarak aşağı bölüme geçiyor diyebiliriz. Bu metinlere doğrudan şiir demek de doğru olmayabilir. Çünkü şiirden ziyade şiirsel metin gibi de duruyor. Hatta bazılarını deneme bile kabul edebiliriz. Yani söz konusu, yine söylüyorum, Oruç Aruoba olduğunda onun ortaya koyduğu bir ürünü belli bir form üzerinden düşünmek çok da doğru olmaz, olamaz. İsterseniz şimdi alıntılara geçelim. Oruç Aruoba, Ol An 5. Olmayacak, olan, olacak. 8. Bir gerilimli doygunluktan dingin bir sancıya doğru. 11. Sözcükler gelip geçiyor içimden, anlamsızlığa doğru. Eylemler gelip gidiyor elimden, çaresizliğe doğru. 12. İçimde yaşayan insanlar azaldı, yalnızlaştım. 14. Yaşamıyorum, yaşamıyor insanlarım. 27. Ben zaten hiç olmadım. 33. Boşaldı sözcükler, kalmadı eylem. 104. Bilsen nasıl özlediğimi ellerini, bileklerini. 115. Benimle sen, benim, seninle ben, senin, ben senim, sen bensin. 174. Ne çok ölü düşün var senin. 178. Ne çok halin var senin. 189. Serçelerin ıslanmaz mı kanatları? Güvercinler ağırlaşmaz mı yağmurda? 211. Varım ben kendimden beri. 213. Geç ve gel ileri. 218. Her şeyi yazarım da zamanı yazamam. O yazar çünkü beni. Sevgili arkadaşlar, alıntılar bu kadar. Sizlerin de gördüğü üzere daha çok böyle yalnızlık, uyumsuzluk, hiç olmama. Yani Oruç Aruoba'nın şöyle bir derdi vardır. Toplumla uyuşamaz. Toplumdan sürekli olarak ileridir. Toplumun onu belli kalıplar içerisinde düşünmesinden son derece rahatsızlık duyar. Bunu yürümede de görüyoruz. Bunu kızına yazdığı mektup bir metin olan Zilif'te de görmüştük. Ol An'da da bunu gördük. Son derece güzel bir kitap olmuş. Ancak diğer kitaplarına göre biraz hacimli sayılabilecek. Aynı zamanda Aruoba'yı bilmeyen birinin başladığında Oruç Aruoba'yı yanlış değerlendirebileceği ya da Bilgi ve birikimi yetersiz gelebileceği için Oruç Aruoba'yı değerlendiremeyeceği düzeyde bir kitap. O yüzden bunu al sen bunu oku diyerek birine veremem, öneremem. Peki bunu kimler okuyabilir? Oruç Aruoba'dan en az birkaç kitap okumuş ve Oruç Aruoba'nın tarzını seven, Oruç Aruoba'yı anlayabilecek bir seviyeye ulaştığını düşünen bütün okurlar rahatlıkla okuyabilirler. Burada okurlara önerirken şunu da söylemem gerekiyor. En az lisans mezunlarına bu kitabı önerebilirim. Yani lisans mezunu biri bunu alıp Oruç Aruoba'ya bu kitapla başlayabilir. Ancak bir üniversite öğrencisinin bu kitapla alıp başlamasını asla önermem. Dediğim gibi Oruç Aruoba'nın tarzını bilmiyorsa ya bu ne yazmış diye düşünebilir. Bu da Aruoba'yı yanlış tanımasına neden olabilir. O nedenle en az üniversite mezunu arkadaşlardan başlamak kaydıyla diğer eğitim kademelerinde bulunan, Oruç Aruoba okumayı seven ya da felsefeye ilgisi, merakı ve felsefe konusunda da belli bir birikimi olan herkese gönül rahatlığıyla olanı önerebilirim. O zaman ne diyelim? Kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın.